Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizler gördüğünüz gibi iyi olmaya çalışıyoruz. Çeşitli videolarla karşınızda olmaya özen gösteriyoruz arkadaşlar. Bu serimizde yine aynı şekilde garajımızda bulunan araçları size tanıtmaya çalışacağız. Bunlardan birincisi ve Traxxas'ın Summit markalı offroad aracı. Yani aslında offroad'dan kasıt diğer arazide gördüğünüz offroad araçlarından bu biraz farklı. Bu Monster Truck diye geçiyor. Arazi koşullarında kesinlikle ayırt etmeyen güzel bir araç. Hoplaması, zıplaması, kaldırması, işte lastiklerin esnemesi vesaire oldukça albenisi güzel bir araba. Benim de çok sevdiğim bir araba. Oğlum da oldukça zevkli ve güzel bir şekilde kullanıyor. Bazı yerlerinde hasarlar, yıpranmalar, işte kepten sürtünmeden dolayı hasarlar var. Onlar bu tarz araçlarda normal karşılanıyor. Çünkü sürekli bir takla atma vesaire, offroad aracı işte vesaire arazide taklalı vesaire olduğu için bu tarz konularda kenarlarında biraz hasar olabilir arkadaşlar. Aracın esnemesini gördüğünüz gibi öbür tarafta iki tane teker boyutuna yaklaşık yükseliyor. Bu arazide manevra kabiliyetini biraz daha artırıyor. Bu aracın diğer Monster Truck'lardan farkı diferansiyellerin kilitlenmesine yardımcı olan bir mekanizma var. Yani bizim kumandamız üzerinden diferansiyelleri kilitlediğimiz zaman dört tekerlek de aynı anda dönüyor arkadaşlar. Ve bu tırmanma veya yokuşlarda araca biraz daha manevra katarak tekerlerin hepsini aynı anda döndürdüğü için patinaj çekmeden rahat bir şekilde çıkmasını sağlıyor. Aynı zamanda bu araç birinci vites ve ikinci vitese sahip. Birinci viteste arazi olarak kullanılıyor. Biraz daha yavaş yavaş gidiyor. İkinci viteste de biraz daha hızlı olarak kullanılabilir. Şu an bu araçta fırçasız sistem var. Aracın üstünde orijinal motoru vesairesi, E S C'si yok. Üstünde S C sekiz yüz yirmi amper E S C var. Motor olarak da otuz altı yetmiş iki bin yüz K motor olması lazım. İki tane Traxxas'ın kendi orijinal servosu yirmi yetmiş beş olması lazım. Diğer diferansiyeller ve vites için de benim özel olarak bu araç için tasarladığım servolar için mount var. Yani Traxxas'ın kendi servoları bozulduğu zaman standart servo takmak için bir aparat var. Onu resminde buraya ekleyebilirsek ekleriz arkadaşlar. Sizler için de bu aracın e, videoları vesaireleri bir referans olması açısından veya beğendiğiniz, hoşlandığınız bir araç olur. Bu araç benim istediğim araç diyebilmeniz için bu tarz videoları size hazırlamaya çalışacağız. Arkamda görmüş olduğunuz araçları size tanıtmaya çalışacağız. Bunların içerisinde sizin hoşunuza giden araçlar varsa onlara yönelmeniz açısından böyle bir içerik olacak arkadaşlar. Biz bu araçları sürekli kullanıyoruz zaten. Toplantılarda, etkinliklerde işte vesaire gittiğimiz yerlerde keyifli bir şekilde kullanılıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Fiyat bandını veya fiyatlarla alakalı bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü biz fiyat vesaire alım satım bunlarla şu an ilgilenmiyoruz. Bizim için öncelik aracın görseli, sizin hoşunuza gidebilecek şekilde bir araç mı değil mi onu anlatmaya çalışacağız. Ya da size hitap ediyor mu? Sizin hoşlandığınız bir araba mı? Onu göstermeye çalışacağız. Kimi arkadaşlar bunu sever, kimisi on-road sever, kimisi drift sever, kimisi drone helikopter sever. Bunları anlatmaya çalışacağız.
Fiyat olarak internet sitelerinde, Traxxas'ın sitesinde vesaire bakabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatlar, söylediğim fiyat ertesi gün değişiyor, öbürsü gün yükseliyor, öbürsü gün alçalıyor. O yüzden fiyat konusuna hiç girmeyeceğim. Fiyatları vesaire herkes kendisi girip ikinci el sıfır fiyatlarına bakabilir. Aracın markası traxxas Summit arkadaşlar. Ölçek olarak da diğer araçlara göre aslında bir on ama Traxxas'ın bu araçlarında bir sekiz diye geçiyor tahminimce. Çünkü ölçek biraz Traxxas'ta farklı olabiliyor arkadaşlar. Diğer araçlara göre biraz daha boyutu farklı görünebilir. Şimdi bu aracı da kullanırken hem hızlı hem yavaş vesaire kullanabilme imkanınız var. Kumandadan vites düşürerek bunları ayarlayabiliyorsunuz. E, diferansiyellerini kilitleyebiliyorsunuz. Birkaç tane artı özellikleri var. Şimdi gelin hep beraber sürüş videosuna geçelim. Kameramızı üzerimize bağlamıştık. Birkaç tane videomuz var. Onları size gösterelim. Ardından tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.
Sekiz Dur baş. Bir, iki, üç, dört, beş. Baba. Baba.
Kızım.
Seninle bayan var ya çok hızlı.
Evet arkadaşlar, videolarımızı izlediniz gördüğünüz üzere. Şimdi aracın esneklik açısından size ne kadar esnek olduğunu elimi kaldırdığım zaman bunu anlayabiliyorsunuz. Yani bu araç arazi şartlarında kaldırımdan atlarken, hoplarken, dağda, bayırda, çimende her türlü hoplama, zıplamalı aktivitelerinize cevap verebilecek tarzda bir araç. Esnemesi oldukça güzel. Lastikleri de bir o kadar yumuşak. Çok sert bir lastiği yok. O yüzden tırmanma konusunda da güzel bir araç arkadaşlar. Alacak arkadaşlar ve beğenen arkadaşlar için bunu da tavsiye edebilirim. Tabi hepsinin klasmanları farklı. Hepsinin birbiriyle kıyaslanması yanlış olur. Bunu kendi ölçekli veya kendi arasındaki arazi araçlarıyla kıyaslamak lazım. Bu bu şekilde bir araç. Bunun tabi dif kilitleme özelliği diğer araçlarda olmadığı için bir artı özellik. Bunu da o şekilde belirtmiş olalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yine garajımızdaki araçları tanıtmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.